Güvenlik birimlerinde dahi bir kadrolaşma olduğu ve bu kadrolaşmanın genelde cemaat usulüyle hareket edildiği söyleniyor. Bazı cemaatlerin ve tarikatların.
Şimdi bak İsmail, can kardeşim, ben sana bir şey söylüyorum. Diyorum ki bak, şu anda süresiz siyaset hastalığının sonuçları bunlar. Mecbur adam. Eğer süresiz iktidarda kalacaksa bazen cemaatin emri olur. Bazen falanca gücün emri olur. Bazen Amerika'ya bakar, bazen Avrupa'ya bakar, bazen falana bakar. Bağımsız hareket edemez. Onun için tek bir şart var. Ne olursa olsun iktidarı elde tutmak. Bu öyle olunca da senin tuttuğun yolun hiç önemi yok. Kime ram olmuşsun, kime karşı olmuşsun, kimin yanında durmuşsun hiç önemi yok. Burası zaten bir rezillik. Şu an bu rezilliği yaşıyor Türkiye. Eğer zaten rezillik olmasa işi eline vermiş olsaydı Türkiye %50, %70 pahalı olur muydu? Bulgaristan ya, Bulgaristan, Bulgaristan. Git bak Bulgaristan'a. Hayat daha düzenli, hayat daha rahat, daha kolay, daha ucuz. Ayıp, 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 ayıp. Nutuk atmaktan başka bir iş yapmıyorlar kardeşim. Ya 24 saat bir adam konuşur mu? 24 saat 48 tane televizyon birden canlı verir mi? Hangi ülke lan bu? Hangi ülke? Ya Arap ülkelerinde bile yok. Ya sultanlarda, emirlerde. Ben hayret ediyorum ya. Derdiniz ne ya? Derdiniz ne? Sizin derdiniz millet mi? Sizin derdiniz kendiniz misiniz? Ney, ney? İçinizde barındırıp bilmediğimiz hangi özelliğiniz var? Hangi hazineniz var? Hangi altınınız var? Hiçbir şey. Bunun bile farkında değiller. Ya yeter, yeter. Milletime sesleniyorum artık, yeter. Milletim uyan. Milletim artık yeter. Kimseyi başının üstünde dolandırıp durma.